Arkadaşlar merhaba. Bu videodaki inceleme konuğum Toshiba kırk üç L L üç A altmış üç D T Smart L E D televizyonu. on dokuz Kasım'da satılacak olan bu televizyon arkadaşlar A yüz bir'de, yani on dokuz Kasım Perşembe günü satışa sunulacak. Ben de hemen satışa sunulmadan önce tedarik ettim ve sizler için bir inceleme videosu hazırladım. Öncelikle arkadaşlar televizyonla ilgili bazı teknik bilgiler vereceğim. Ondan sonra da televizyonun içinde gezineceğiz. Arkadaşlar ekran paneli kısmında Full H D elli hertz yenileme hızına sahip bir ekran teknolojisi var. Tekrar uyarıyorum arkadaşlar, bu televizyon dört K değil Full H D, yani bin seksen p elli hertz'de yenileme hızınız var. O yüzden alırken muhakkak ki buna dikkat edin. dört K açtım dört K olmadı diye üzülmeyin. Bu modeli, yani kırk üç inç olan modeli Full H D arkadaşlar. Ses çıkışı konusunda iki adet hoparlörü var. sekiz watt'tan on altı watt'lık bir hoparlör çıkış, çıkış gücü var. Ayrıca Dolby Digital sistemi olduğundan dolayı da size evinizde bir sinema efekti vererek, e, ses sistemi, yani hazzını yaşatıyor. Televizyonun çerçeveleri gördüğünüz gibi bakın şurada plastik arkadaşlar. Alt tarafta da böyle gri renk, çok hoş bir, yani siyahla beraber uyumlu bir şekilde oluşturulmuş bir, bu da gördüğünüz gibi plastik ama bunun alt zemini, yani televizyonun oturduğu zemin metal. Bunun üstüne plastik böyle güzel bir kaplamayla çerçeve yapılmış. Siyah ve gri'nin uyumu çok hoş olmuş. Bu konuda ama, e, şunu söyleyeyim, burası plastik. Hani aklınızda bulunsun. Arka tarafta üç adet H D M I çıkışı var. iki adet U S B portu var. Bir tane kablolu T V girişi var. Bu cihazın içinde dahili uydu alıcısı var arkadaşlar. Ayrıca kablo T V girişi de var. Yani ekstradan bir dahili uydu alıcısı almanıza gerek yok. Direkt, e, uydunuzdan gelen kabloyu taktığınızda otomatik olarak kanalınızı taratıp bu cihazı kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca televizyon tabii ki de en önemli özelliklerinden biri olan Smart. Toshiba, e, Total Premium adını verdiği bu işletim sistemiyle gelmiş. İşletim sistemiyle ilgili yorumda bulunacaksak, bulunacak olursam arkadaşlar L G'nin, Samsung ve Philips'in, ayrıca Vestel'i de te-, e, deneme şansım olmuştu. Aralarında en zayıf işletim sistemi bana Toshiba'nınki geldi. Hem çok ağır, ara geç, yani arayüzü de biraz basit, yani basit dediğim gerçekten kullanışsız olmuş fonksiyonları. Ayrıca kumandasının da, e, şöyle bir kumanda yapmışlar. Bakın eski tip bildiğimiz o büyük gri kumandalar, artık neredeyse çoğu televizyon firması bu kumandaları bıraktı. Daha küçük, Bluetooth'lu, kullanışlı, az tuşla daha fazla fonksiyon verebilen kumandalar yaptı ama Bluetooth değil, hala eski tip olan şu kızılötesi bağlantı dediğimiz o kumandalardan yapmışlar. Kumandalardan da bahsedeyim şurada. Üzerlerinde basit olarak bir Prime Video, Netflix ve YouTube kısa yolu kullanmışlar. Şu en önemli tuşlardan biri olan şu mavi home tuşu. Buradan menü içerisinde uygulamalara geçişleri falan yapabiliyorsunuz. Onun haricinde klasik bütün yani kumanda numaraları, kırmızı tuşumuz aç kapat tuşu. Buradan zaten kanal değiştirebiliyorsunuz. Yani H D M I, U S B, V G A hepsini değiştirebiliyorsunuz. Ayrıca V G A çıkışı da var arkadaşlar bunda. Şöyle bir tanesi Full H D bir video yükledim.
Kendiniz de burada renkleri görün. En azından aklınızda bir şey bulunsun. Tabii ki de kameradan muhakkak ki bir fark olacak şu anda. Kendi gözünüzle canlı gördüğünüz gibi olmaz ama sizler için bir, bir tane böyle video yükledim. Arkada oynatırken hem de siz de burada e, aklınızda biraz fikir oluşmuş olur. Ürünün ekran kalitesinde e, bir yorumlamış olursunuz kendinizce. Arkadaşlar sizler için de hızlandırılmış basit bir kurulum videosu hazırladım. Cihazın kutusundan, kutusundan çıkarılışını normalde biliyorsunuz ki bunun için servis aramanız gerekiyor. Yani aslında bunu servis kuracak. Bunu ben kendim kurdum ama servisi beklemek istemiyor olabilirsiniz. Ee, kendiniz kurmak istiyor olabilirsiniz diye sizler için bir kısa kurulum videosu da hazırladım. Birazdan onu oynatacağım. Ama unutmayın, eğer kendiniz kurarsanız bu cihaz garanti dışı kalıyor.
Şimdi YouTube'dayım. Gördüğünüz gibi kumandanın üzerinde bir YouTube hızlı e, kısa yol tuşu da var. Şöyle bakın, geçişe görürseniz biraz ağır. İşletim sisteminin ağırlığını fark edebiliyorsunuz. Şöyle size kendi videomdan açayım. Maalesef normal yayın açamıyorum arkadaşlar. Telife giriyor. O yüzden mecburen de kendi videolarımı açmak zorundayım. Yoksa niye kendi videolarını açıyorum? Başka video aç yok mu diyorsunuz? Başka birinin videosunu koyduğumu telif yiyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu gördüğünüz video şu anda bin seksen p'de oynuyor. En azından farklı bir video, YouTube videosu açarak da size burada e, çözünürlüğün kalitesini göstermiş olayım. Arkadaşlar diğer televizyonlardaki uygulama, yani YouTube üzerinden bahsediyorum. YouTube üzerindeki videolarda bana biraz kalite düşürme gördüm. Ee, normalde kendi bilgisayarınızdan veyahut da telefon, televizyonunuzdan açtığınızda veyahut da diğer markalardan, ben özellikle Samsung'dan ve L G'den bu konuda çok memnunum. Gerçekten videonun çözünürlüğü neyse ekran kalitesini onu birebir yansıtıyorlar. Halbuki şu anda bin seksen p'de açtım. Yani videonun kendi asıl çözünürlüğünde. Ama gördüğünüz gibi kalite bana çok iyi gelmedi. Hani e, fiyatına göre biraz düşük kalmış aslında. E, Toshiba'ya daha yakışır bir ekran kalitesi ve çözünürlüğü yakışırdı. Hani internetten olduğu için olabilir veyahut da uygulama entegrasyonu çok iyi olmamış olabilir. Onun haricinde ama bakın ben bin seksen p az önce bir başka yüklediğim bir video vardı, stok video. Onda tabii çok daha kaliteliydi ama internet yayınlarda da e, aklınızda bulunsun. İnternet yayınlarında böyle biraz çözünürlük düşük oluyor. Ayrıca bunun çözünürlüğünün düşüğünden bahsetmemin sebebi de I P T V kullanmak isteyenlerin çözünürlüğünü ne kadar yüksek olsa da ekranın bunu birebir veremeyeceği de aklında bulunsun. Sol üstteki tuşlara bastığınız zaman buradan e, girişler arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Mesela üç tane H D M I çıkışı var. Bunları seçebilirsiniz. U S B'niz varsa U S B seçebilirsiniz ve kablosuz görüntü aktarma var. Kablosuz görüntü aktarmadan da size çok kısa bahsedeceğim. Bakın bu wireless display menüsüne girmeden bir kablosuz görüntü aktarımı yapamazsınız. Aynı şekilde telefonunuzun da bir kablosuz projeksiyon yapma özelliğinin olması gerekiyor. Televizyonunuzdan kablosuz projeksiyona girdiğiniz zaman bakın burada zaten cihazın I D'si çıkar. Bundan eşleştiğiniz zaman otomatik olarak hemen bağlanır. Ama bunun haricinde bu menüye girmeden telefonunuzdan, tabletinizden, her hatta başka bir cihazınızdan Bluetooth ile aktarım yapmaz. Bu cihazda Bluetooth var. Kumandasında yok ama kendisinde var. Klavye, mouse ve hatta herhangi bir görüntü, e, aktarım cihazını bağlayıp kullanabilirsiniz. Aynı şekilde ses çıkışını, yani kendi hoparlörünü değil de mesela bir J B L'iniz var. Mesela bir Bluetooth kulaklığınız var. Bunları bağlayıp ses çıkışı olarak da kullanabilirsiniz. Ya gerçekten şu e, Şuradaki çözünürlükleri bile hiç hoşuma gitmedi. Yani iki bin beş yüz iki bin altı yüz lira gibi bir fiyattan çıkacak ama yani şu menünün kalitesi bana hiç hoşuma gitmedi ya. Şu çözünürlükler falan hiç gerçekten e, tatmin edici bir şey değil. Yani ben bu fiyata bu televizyona vermek istemem. Vestel kullandım ben, Vestel bana daha hoşuma gitti. Bu biraz zayıf kaldı yani. Arkadaşlar şu anda uygulama marketine girdim. Burada bakın hazır şu anda e, cihazın kurulduktan sonra kendi üzerinde hazır gelen uygulamalar bunlar. Gördüğünüz gibi bakın beIN Connect, Digiturk Play, E B A T V çocuklarınız için kullanabilirsiniz. E, T R T'nin farklı uygulamaları var. Şöyle biraz daha gezineyim. Başka neler varmış? Mesela bazı kanalların kendi uygulamaları var. Buradan direkt izleyebilirsiniz. Mesela yayınınız yok. İnternet üzerinden televizyon izleyebilirsiniz bu şekilde. Tarayıcısı var. Mesela bir dizi izlemek istiyorsunuz. İzlediğiniz bir site var. Mesela her dizi Netflix'te veyahut da başka bir platformda olmak zorunda değil. Ee, burada bakın tarayıcıdan girip, yani cihazda tarayıcı mevcut. Tarayıcıdan girip kendiniz farklı sitelerde gezinebilir veyahut da film, dizi onları da izleyebilirsiniz. App Store'una girdiğiniz zaman burada da harici şu anda üzerine yüklü olmayan ama kendinizin yüklemek istediğiniz uygulamaları seçebilirsiniz. Bakın burada şöyle bakın. Ara kısmı var. Buradan istediğiniz bir uygulamanın ismini yazabilirsiniz. Eğer varsa zaten karşınıza çıkar. Mesela ben I P T V yazdım. Bakalım I P T V'de hangi uygulama çıkacak? Bahsetmiştim S S I P T V var diye ama yeni bir şey gelmiş mi orada? Gelmemiş. Simple Smart yani S S I P T V uygulamasını I P T V kullanmak isteyenler buradan tercih edebilir. Arkadaşlar bu televizyonda incelemesinin sonuna geldik. Videolarımın devamı için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.